Ve Vedat hocamızın da hocam diyorum çünkü aslında Vedat Hoca'nın hem asistanlığı yaptım ben hem de öğrencisi oldum, bölümümüzden hocamız.
Hı hı.
Şimdi hocanın da bahsettiği gibi, Bakan Bey'in de bahsettiği gibi burada çok boyutlu düşünmeniz gerekiyor. Çünkü konunun farklı tarafları var. Bu taraflardan biri işçi tarafı, yani bu şartlarda emekliliğe hak kazanma ihtimali olan grup. Bir diğer tarafta işveren tarafı, bu kıdem tazminatı yükünü ödeyecek olan ve pek çok işveren örgütünün söylediği üzere eğer böyle bir uygulama e, hayat bulursa ve yani bulacağı kesin ama şey, kimleri kapsayacağı tam olarak belli değil.
Hı hı.
Sonucunda e, belirli bir yaşta ciddi bir nitelikli iş gücünün kaybedilebileceği gibi bir endişeden bahsediyorlar. Özellikle Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Başkanı doğrudan bu iki konuya dikkat çekmişti. Bir diğer husus sizin söylediğiniz.
Ve yaş gereği de daha nitelikli değil mi? Deneyimli bir e, çalışan kitlesinden bahsediyoruz.
Yani şunu söyleyebiliriz tabii ki. Şimdi çalışma hayatına girdiğinizde tecrübe, daha tecrübesiz geçirdiğiniz bir süreç var başlangıçta ama hali hazırda bu grubun bir de şimdi doksan dokuz önce sigortalı oldukları için o dönemden bugüne gelen çalışma ilişkilerini düşündüğünüzde şimdiki gibi bir yapı yok. Birçoğu belki de işe girdiği yerde devam eden kişiler bunlar. Yani buna ilişkin bir istatistiğimiz yok ama e, endüstri ilişkileri sistemine ilişkin genel yorumlamadan bunu çıkarabiliriz. Halbuki bugünün gençleri en az yedi iş değiştiriyorlar ama o, o grup için böyle bir durum var. Dolayısıyla kıdemlerinin büyük bir kısmı muhtemelen hali hazırda çalıştıkları yerlerde. İşte bu da kıdem tazminatı yükünün ve aynı zamanda nitelikli iş gücü açığının ortaya çıkmasına neden oluyor.
Dolayısıyla.
Bir diğer husus sizin de söylediğiniz gibi bir kişi emekli olduktan sonra çalışmaya devam ederse, ki bu bu arada Türkiye'de oldukça büyük bir eğilim. İşte emekli olduktan sonra çalışanların oranına baktığımızda üçte birinin çalışmaya devam ettiğini görüyoruz hali hazırda bile. Dolayısıyla çalışmaya devam ettiklerinde sosyal güvenlik destek primi denilen bağımlı çalıştıkları e, durumda bir prim ödeniyor onlara. Yani evet, ilave bir prim yükü oluyor. Şimdi işin bir boyutunda da devlet var. Çünkü devletin sosyal güvenlik sistemi üstünde bunun bir maliyeti olacak. O yüzdendir ki bugün Çalışma Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığı konu üzerinde kapsamlı çalışıyor. Herhangi bir mağduriyetin sonrasında ortaya çıkmaması, mümkün olan en geniş kapsamlı e, kapsayıcılığın olması ve aynı zamanda işçi ve işveren kesiminin de karşı karşıya gelmemesi için elinden geleni yapıyor. Böyle değerlendirmek lazım. Tabii bu e, sürecin uzaması bir taraftan da bazı spekülasyonlara yol açıyor. Bunu takdir edersiniz ki işte bazı duyumlar oluyor. Fakat bunların hiçbirinin henüz netlik kazandığını söylemek mümkün değil. İşte kadın ve erkekler için farklı yaşlar konuşuldu. Daha önce prim ödeme gün sayısı...
Bu konuda da bir netlik yok mu yaş sınırlandırılması ile ilgili?
Yani şöyle, E Y T'nin gündeme geldiği daha önceki dönemlerde de farklı yaş grupları için senaryo çalışmaları yapılmıştı Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından. Ama bunlar için yani henüz masada şu var dememiz mümkün değil. Bu noktada Bakan Bey'in açıklamasını esas almalıyız. Çalışıldığı ve işte yaklaşık on beş gün içinde de açıklanacağını söyledi. Dolayısıyla şimdiden böyle bir öngörüde bulunmak çok doğru değil bence. Çünkü zaten yani burada yaşa takılma esas biliyorsunuz. Çünkü bu insanlar prim ödeme gün sayısını ve Sigortalılık süresini dolduruyor.
Hı hı, hı hı.
Yaşa takılmış bir yapıda tekrar bir yaşa takılma, yani kademeli bir geçiş toplumsal beklentiyi karşılayamayacağı düşüncesiyle e, muhtemelen çok e, ön plandaki bir senaryo değildir. Ama diğer taraftan şimdi şöyle düşünün. Sosyal güvenlik sistemi dediğiniz şey e, belirli sayıda çalışanın belirli sayıda e, emekliyi finanse etmesi, yani bir anlamda sırtında taşımasıdır. Yani siz çalışırken prim ödersiniz, onların da emekli ücretleri, maaşları ödenir. Şimdi bizim buradaki dengemiz zaten aktüeryal dengemiz e, istenilenin oldukça e, altında, yarısında, yani işte bizde bir nokta doksan beş şu anda oran. Halbuki biz bire dört olmasını isteriz. Yani dört çalışanın bir kişiyi finanse etmesi.
Burada dünya ortalaması ne Işıl Hanım ya da Avrupa ortalaması nedir bu anlamda? Evet. Yani bizde bir nokta sekiz yaklaşık iki kişi çalışarak bir kişinin emekli maaşını mı ödüyor?
Yani şöyle net böyle diyebiliriz. Evet, iki kişinin priminden bir kişinin emekli aylığı ödeniyor denebilir. Dünyada farklılaşmakla birlikte, çünkü herkes benzer sosyal güvenlik sistemi uygulamıyor. Öncelikle bunu söyleyelim ama Avrupa deneyimine bakacak olursanız bire dört ideal oran zaten oradaki deneyimlerden ortaya çıkan bir yapı.
Çok yüksek.
Ee, ama şunu da söylemek lazım. Şimdi yaş- e, beklenen yaşam süresi artıyor. Hepimiz biliyoruz. Allah herkese uzun ömür versin. Ee, ama insanlar çok daha uzun süre, yani çalıştıktan sonra geçmişteki gibi değil, emekli olduğunuz, dolayısıyla sağlık yardımından yararlandığınız, evet emekli aylığı aldığınız, dolayısıyla sistem üzerindeki yükünüz daha, daha uzun süre oluyor. Yani burada sadece e, lütfen emekli aylıklarını da düşünmeyelim. Bu insanlar e, yaşlılık dönemindeki çeşitli hastalıklarda doktora gidiyorlar, işte e, ilaç alıyorlar, ayakta ya da yatarak tedavi görüyorlar. Bütün bunlar da sistem tarafından ödenen.
Işıl Hanım, o yüzden mi burada bir sorum olacaktı? O yüzden mi yani E Y T ile beraber emekli olup da eğer çalışmak isterlerse işverenin ödediği prim miktarı daha yüksek oluyor? Tüm bu sebeplerden dolayı mı?
Yani bununla birlikte tabii ki şöyle bir de esas olan e, yani bu hani emeklilikten sonra insanların e, iş gücü piyasasından en azından kademeli de olsa çekilmesi. Çünkü hani böylece yeni istihdam açılması. Dolayısıyla bu e, hem bu maliyetlerin karşılanması ama aynı zamanda da evet yani iş gücü piyasasındaki geçişkenliği de arttırmak için, yani daha teorik düzeyde de düşünülen bir neden.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebiliriz, siz dikkat çektiniz. Zaten şu anda işverenin karşı karşıya kalacağı yüklerle ilgili Ee, yine TİSK Başkanı'nın yaptığı açıklamadan görüyoruz ki bazı maliyetler devlet tarafından da üstlenilecek. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum ben. Ee, normal şartlarda e, bir işveren e, zaten e, kıdem tazminatı yükü için her yıl bir karşılık ayırır. Ama bu karşılık tabii gerçekte bir paranın alıp bankaya konulması şeklinde değil. Yani bütçe üzerinde işte kendi bütçesi üstünde yaptığı e, muhasebesel bir hesap. Şimdi aynı anda birden fazla kişinin işten ayrılması durumunda tabii ki işveren bu yükü nasıl karşılayacağını düşünüyor ve bununla ilgili bir kredi imkanı e, istiyor devletten ve aynı zamanda da S G D P'nin, yani Sosyal Güvenlik e, Destek Priminin e, o uygulamadan kalkmasını istiyor.
Hmm.
Dolayısıyla böyle bir talep var ve bakanlığın da buna olumlu döndüğü şekilde biliyorsunuz basına yansıyan e, bir durum oldu.
Aynı zamanda şunu unutmayalım, yani hali hazırdaki çalışma alışkanlığını da dikkate alırsanız zaten bu insanların çok da emekli olup evlerine çekileceğini düşünmemek lazım. Ee, devam edecekler çalışmaya çok büyük ölçüde. Dolayısıyla böyle bir nitelikli iş gücü kaybının yaşanacağını ben çok düşünmüyorum İş gücü piyasamızın e, genel tablosuna baktığımızda. Dolayısıyla buradaki amaç aslında ikinci bir gelir yaratmak, işte yaşam e, koşullarının işte hayat pahalı karşısında korunmak ve aynı zamanda bu emekli ikramiyelerinin alınmasıyla belki bir yatırım yapmak. E, yoksa işte bu emekli olacak olan kişiler de kendi firmalarında ya büyük ölçüde çalışmaya devam edeceklerdir şeklinde bir beklentimiz.
Ne düşünüyor?